Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir WildFire CS:GO mod videosuyla beraberiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de tüm ederseniz beni çok ama çok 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 mutlu edersiniz. Videoya geçmeden önce size hafif bir server tanıtımı yapalım. Şimdi serverımız CS:GO mod server. Eşyalardan tutun, karakterler değil, mapler, pluginler falan çoğu CSGO'ya ait. Yetki alımlarımız denemeden başlıyor. Discord linkini açıklama kısmında vereceğim. İsteyen gelir alır yetkiyi. Sonracığıma toplantı saatlerinden bahsedeyim size. Bu yarı oyun yarı şey olacak, bilgilendirme gibi. Toplantılarımız cumartesi günü saat 8'lerde oluyor. Eğer önemli bir işiniz olduğunda ve eğer yetkiliyseniz toplantıya gelmeyeceğiniz zaman yetkililerimize haber verin. Ki size bir şey olmasın. Örnek ben LGS girecektim. Bir ay öncesinden ben yönetim ekibiydim ve hala yönetim ekibiyim. Çünkü LGS gireceğimden adamların haberdarı var. Bence siz de benim gibi yapın. Abi video başlar başlamaz da ölünmez ki ya. Allah'ım ya. Bakayım bende ne gibi skinler var. Bir şey de yokmuş ki. Şu nasıl bir skinmiş? Ucuzmuş ama. Ucuzuna bakmam ben. Şekline severim. Oyun bazen böyle bir kasıyor. O yüzden yapabilecek bir şeyim olmadığı için kusura bakmayın. Şimdi AK-47'm de yok ki. Map birincisi diyor. Benim birinci olmam nasıl diyeyim imkansız. Ya şuradan gelecekler ya buradan. Ben buraya dalacağım ve öleceğim. İzleyin. Abi bir adama iki kişi dalınmaz. Vallahi bir adama iki kişi dalınmaz. Yani dokunulmazlık hakkımız var. <laughs> Tamam eyvallah da. Şimdi iki kişi dalıyorsunuz. Okey. Çok iyi. Ama abi parçam bulunmuyor ya. İki kişi ne? Siz benim yok etmeye mi çalışıyorsunuz? Öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Allah Allah. Böyle olaylar deli oluyorum ya. Da bir adama iki kişi dalınır mı abi? PUBG oynarken ben bu kadar sinirlenmiyorum ya. Ne bak oğlum.
Abi o kadar da olamaz ki ya. Şimdi aim kuruyup öyle gelin desem bilgisayar aim kurmama izin vermiyor. Ne değişik bir ya. Üf, aim kuruyorum, oyunum çöküyor. Siliyorum, oyunum daha da beter oluyor. Arada böyle insancı olmayan sesler çıkartıyorum. <laughs> Kusura bakmayın ama vallahi hırslanıyorum. Ama kolsuzluğum yine tutuyor. Kasa açayım en iyisi. 20 tane alıver. İşlemez. Toplu kasa aç. 20 tane hoppa. Kaçıncı kasa açılsın otomatik. Ha. 5 diyelim. 1 diyelim. Kasa içerik. F F. Bu nedir oğlum? Şimdi en sona ne var? 6 istiyorum ben. 6. Bu sadece içerik göstermiş. Yazık lan. Bir kere daha kasa açalım. Evet ettim bir tane. Hop al. Bu silahın adı neydi lan? Şöyle bir at şuraya. MP5. Kasa menü. Kasa aç. Covert. Ya gele gele. AK geliyor abi, bu ne? Öl la! Görüyorsunuz değil mi? 2-0. İşte 2-0 diyormuş. 0'a 2. Şimdi bakın 0-0. Pingim de çıktı zaten. Derleneceğim oğlum, derleneceğim. Of. Şu taraftan hiç gitmeyeceğim.
Bakın bombayla şurayı kırabilecek miyiz? Kıramadık. Çok iyi. Hadi bakayım. Kör oldum. Heh, tamam. Oğlum yanlışlıkla susturucuyu taktım zaten. O. Hay pingime sokayım ben, değil mi? Pingime sokayım abi. Dışarı çıkarken adam da ping olur. Of. Bu videonun başlığını da buldum. Düşünüyordum da. Çok kolay başlık. Kolsuzluk part 1. <laughs> Evet. Abi bazen aim falan açıyor olabilir mi ki ya? Ben de 16. eldeyiz. 2 3 ay sonra oynamam. Hey! Ikındım ya. Şimdi tamam, o öldü artık. AK alabileceğim artık şükür. Abi pingi ben niye çıkıyor ya? Bazı karakterlerin de, bazı kişilerin de pingi oluyor. O yüzden benim de pingim çıkıyor. Ama şu an niye çıkıyor hiçbir fikrim yok. Ya AK de alamadık ki. Tamam ya, artık bunlar beni kurtarır. Buradaki aim abimizi takip edelim. Şimdi ben öncelikle şuraya bir bomba atayım. Şuraya bir bomba. Ne oluyor oğlum? Bu adamlar aşağı değil. Keşke bomba bende olaydı. Abi nasıl ya? Öf. Şüş. Abi ben bu kadar bir şey görmedim. Adam o bombayı görüyor, hareket etmiyor abi, böyle bir şey olamaz.
Bir gün şu server'a aim açıp geleceğim. Kolsuz gibi oynayacağım, sonradan başlamazsam var ya. O maviymiş açtığımız. Değiştir. Ben de orada açacağım. Hop. Şimdi hokus pokus skinim değilsin pokus. Bam. Abi. Adamın içinden geçtim ya, böyle rezalet olmaz. Bomba nerede? Abi bomba yok. Ben şuralarda takılayım ya. Kolsuzluğum tutar. Bir şey falan olur. Hey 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 hey. Nasıl bir grafik ya? La oylama A M X vote map. Şu an üşendim ha oylama için. Video çekmesem yapardım da video çekiyorum, üşendim. Şuradan bir fizik kuralı uygulasak. Vallahi işte galiba. Aa. Şimdi map'in adı neydi lan? Hadi lan, map'in adı neydi? Nuh. O zaman Dust 2 atalım. Mirage atalım. Şey atalım. Biz de tekisimize basalım. Biri verin lan. Adamlar iyi koyuyor ha. Şimdi dur lan. Yes. 20. elimiz oldu. İlk kere oynayayım, videoyu bitireyim. Zaten sinirlendim. Hadi. Abo, hesabıma giriş yapmayacağım. Çünkü ama ben CT'ymişim. Bro, orada adam var, adam. Baba baba. PS'ye gel. Baba Pro ya.
Aa, burada adam var. Yok. Adam var la. La çıkamıyorum ha. Oğlum birisi gerçekten aim'ini açmış galiba. Şimdi köpekleştim abi. CS var ya bana zarar arkadaşlar. Bu arada Call of Duty 2 istiyor musunuz? Call of Duty 2 videolarını çok uzun bir zamandır çekmiyorum. Call of Duty 2 istiyorsanız çekeriz. Ya da ben 2 dakikada bir hesabıma bağlanıp geliyorum. Hop, bağlandım. Şimdi USB skin'i yok bende. Adam USB ile bana ne atıyor abi? Ay. Şu fragimize bakalım da. Neredeyim la ben? Heh. Bir RS çekeyim, en üste geleyim lan neredeyse. Bakayım. Neredeyse hakikaten en üste geldim. Boba. Anam. Aha. Banlandı. Allah. Aynı şeyi ben başka bir daha söylemem abi. La atmadı. Atarım abi. Başlarım sizin yapacağınız şeye ben. Eğer sabit 20 saniye olmasaydı var ya, ben size güzel bir kak atardım da. Bu halin sabit 20 saniye. Ben nare kere öldüm.
Darara. Oha. Ana. Adamlar daha çok diye biz gittik. Şimdi famasımız mı var? Hemen biz famas skinimizi aktifleştirelim de. AWP skin de gelmiş. Hop hop bam bam. Bak 6. Kör oldum bu arada. Abi gerçekte de kör oluyorum. Bu ne ya? Öf öf kasmaya gel. Zaten körüm abi. Siz kaç tane flash alıyorsunuz? Ana Discord şeyini atmadı. Oğlum niye atmıyor la? Abi vallahi bazıları kaşınıyor. Hadi. <laughs> Bir de çekeriz katarız alt tarafı. <laughs> Hakkınızı helal ediyorsunuz mu? Ya Allah! Abi bir kere bile misin? Oğlum benim reklamımı yapmayın lan. Bildiğin abi reklam yapıyorlar ya. Şimdi küçük bir kanalımız olduğum kuracağım cümlenin içine edeyim. Şimdi küçük bir kanal olduğumuz için bizi bilen çok fazla yok. O yüzden beni tanıyan da çok.
Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp dur lan geri sonunu yapamadım. Şimdi şu şekilde yapalım. Hep lan ne hepinizesi? GTA'da da böyle oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.